İnsanlar bağımsız olarak yaşayamayacakları kanaati çıktı ortaya. Küçük bir elit grup idare edecek insanlığı, sadece memleketleri değil.
Olanın, fiziksel olanın, biyolojik olanın aynı bedende bütünleşeceği bir çağa doğru gidiyoruz. Buna singularity çağı diyorlar. Yani 20 sene sonra hepinizin vücutlarında çiplerin olacağı, herkesin düşüncesinin uzaydan okunacağı bir çağa doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugüne kadar hep yabancı profesörlerden, yabancı isimlerden bahsedip şöyle demiştik. Vay bunu yapıyorlar, teknolojiyle ilgili bunu yapıyorlar, yapay zeka ile ilgili bunu. İşte Elon Musk'tan bahsettik, Bill Gates'ten bahsettik. Ama bugün sizlere bir Türk profesörden bahsedeceğiz. Türk kökenli ama başka bir ülkede yaşıyor. Delft Teknoloji Üniversitesi'nden Doktor Yasemin Vardar. Neler yapmış Yasemin Hanım? Bir bakalım. Küreselcilerle ne gibi işbirlikleri yapmış, nasıl bir yapay zeka ile ilgili çalışmalar yapmış ve bizi nasıl etkileyecek? Önemli çünkü gerçekten çok ciddi ve korkutucu açıklamaları var. Bakın şöyle diyor, şu anda mevcut olan teknolojilerin dokunsal hisleri oluşturmakta önemli bir adım olduğunu ve bu konuda yıllardır çalışma yaptıklarını belirtiyor üniversitede. Sonuçta biz öyle bir şey yaptık ki diyor, artık ekranlarda dokunarak alacağınız eşyanın türünü ya da işte ne bileyim bir kot pantolon ya da bir etek alacaksanız o dokusunu hissetmenizi sağladık. Ama asıl deneylerimizdeki başarı diyor, hologramlara dokunduğunuzda onun dokusal, yani onun dokunsal olarak hissetmeniz, onun sıcaklığını ve enerjisini verdik diyor. İşte burada duralım. Yani çok tehlikeli bir gidiş başladı. Zaten başladı değil, artık geri dönülmez bir yola girdi insanlık. Unutmayın, birçok teknoloji şirketinin başkanı ama emekli olan ama şimdikiler diyorlar ki artık geri dönülmez bir yoldayız. Biz de hayırlı olsun deyip devam edelim. Bakın şöyle diyor Yasemin Hanım. Elektrotitreşim adı verilen bir teknolojiyi geliştirdik ve bu mekanik ve elektrotitreşim gibi teknolojiler kullanarak parmakla yüzey arasındaki sürtünme kuvvetinin değiştirilebilirliğini ve bu sayede farklı dokunsal hissiyatlar oluşturmayı başardık.
Çeşitli yüzeyler parmak arasında oluşan sürtünme kuvvetleriyle kaydedilip bu teknolojiyi taklit edebiliyoruz artık. Bu sayede ekranda görünen bir şeyi, bakın ekranda görünen bir şey çok önemli. Ekranda ne görebilirsiniz? Bir kazak, pantolon, tabak örnek veriyorum veya fincan. Ama karşı cinsten birini de görebilirsiniz. Kadın, yani bir insanı da görebilirsiniz. Dokunduğunuz zaman hissedeceksiniz. Tabii bu hafif olanı. Asıl tehlikeli olanı şu. Bu teknoloji henüz deneysel aşamada. Ancak hologramlarda dokunma hissiyatını oluşturmayı başardık diyor. İşte bu çok tehlikeli. Yani karşınızda bir hologram arkadaşınız var diyelim. Artık onu sadece bir hologram olarak değil, elinizi uzattığınızda sanki maddesel bir varlığa dokunuyormuş gibi o teninin sıcaklığını, enerjisini ve titreşimini hissedeceksiniz. Bunun anlamını biliyor musunuz ne olduğunu? Ben size anlatayım. Yani çok basit olarak anlatayım. Size yıllardır anlattığımız artık sanalla gerçeğin birbirine karıştığı bir dünyada sanal evlilikler de olacak, sanal sevgililer de olacak demiştik. İşte o aşamaya gelmiş bulunmaktayız. Hani hep diyorlardı ya, yok 2050-2060, hayır, o aşamaya geldik. Hatta bunu kendisinden dinliyoruz şu anda. Diyor ki, hedefimiz hologramlara dokunarak bu hissiyatı elde etmek idi. Bunu da başardık ve bunun için vücuda giyilebilir ve taşınabilir teknolojilerin daha uygun olduğunu bilsek de artık bir yüzükle, sadece bir yüzük şeklindeki cihazla bu hissiyatı vermeye başladık diyor. Ve Yasemin Hanım çok tehlikeli bir hedeften bahsediyor. Bakın bu bir öğretim görevlisi bir üniversitede, işte Avrupa'da. Diyor ki hedefimiz gerçekle sanal dünyayı birbirine karıştırmak ve kullanıcıları herhangi bir bilgisayara taşımadan, herhangi bir bilgisayarı açmadan bulundukları bir ortamı bilgisayar haline getirebilmeyi sağlamak. Bunun için de çok önemli adımlar attık ve bu sayede istedikleri objelere dokunarak dijital forma getirebilecekleri bir formülü bulduk. Yani istediği şu. Her ne kadar kendisi kot, pantolon ve kazaktan örnek verse de asıl yapmak istedikleri değişen, insan fıtratını değiştirmeye çalışan küresel yapı, evet, sanal birliktelik, sanal evlilik, sanal birlikte yaşamı bir şekilde oluşturmaya gayret etmiş ve başarmışlar gibi görünüyor. Dediğim gibi bunu yapan bir Türk ve şöyle diyor, o parmağınıza geçirdiğiniz yüzük gibi bir maddeyle görsel bir objeye, holograma dokunduğunuzda parmak ucunuzdaki deformasyon beyni uyarıyor, ancak bu hissi parmak ucunda değil bütün vücudunuzda hissedeceksiniz.
Tehlikenin büyüklüğünü herhalde anlamışsınızdır. Ve şöyle diyor, gerçekçi dokunsal hissiyatların yaratılması için kullanılabilecek yöntemlerin ve teknolojilerin daha da gelişeceğini çok yakında, başta da söylediğim gibi diyor, sanalla gerçeğin birbirine karıştığı bir dünyada yaşamaya başlayacağız. Evet, daha önceleri sizlere ne söylediysek, ne anlattıysak hepsi bir bir hayata geçmeye başladı. Tabii şimdi biz bunları anlatırken birileri diyor ki Türkiye Cumhuriyeti bu konulardan uzak. Hayır kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti bu konulardan uzak değil. Bakın önümde 2019 Cumhurbaşkanlığı'nın bir şeyi var, çalışması var. Yani daha doğrusu önümüzdeki 5 yıl için ulusal yapay zeka stratejisi 2020 yılında bir şekilde hayata geçirilmiş ama kararlar 2019 yılında alınmış. Altında Cumhurbaşkanı'nın imzası var ve diyor ki, okuyorum size bilgisayardan, Türkiye Cumhuriyeti yeni küresel sistemin içinde yapay zeka ile ilgili konularda yerini alacaktır. Ve şöyle diyor, biz diyor mesela o raporun içeriğinde, tabii bu raporda şöyle diyor, gelecek 5 yıla hazırlık yapmak için diyor, devlet daireleri dahil, sanal ortamdaki devlet kurumları dahil bunların hepsi oluşturulacak. Ayrıca Stanford Üniversitesi, Amerika'daki Stanford Üniversitesi ile ortak çalışmalarımız sonunda daha da gelişmiş bir yapay zeka formu oluşturmaya çalışacağız ve bununla da ilgili adımlar atılmıştır diyor 2020 yılında. Ki o yapay zeka formu çoktan hayata geçti. Şimdi kendini geliştirmeye başladı. Stanford Üniversitesi kim peki? Arkadaşlar, Stanford Üniversitesi dünyayı bir şekilde şu an hani iklimlendirme çalışmaları deniyor ya, o çalışmalarda, o karanlık çalışmalarda başını çeken bir üniversite. O üniversitenin en son hani uygulaması gökyüzüne bir takım karışımlar, işte yani ne olduğu tam açıklanmadı, tebeşir tozu diye geçiyor ama alakası yok. 2 yıldır kendi bulundukları bölgede olduğu gibi o gökyüzünü bu şekilde bir tabakayla kaplayıp güneş ışınlarını geri yansıtma çalışmaları yapıyorlar. Yani iklimlendirme çalışmaları diyorlar ama aslında güneşi karartma çalışmaları. Unutmayalım, Bill Gates'in güneşin önünü kapatma, güneş perdesi diye bir şeyi vardı, çalışması. O çalışmayı bu üniversiteyle yürütüyor. Türk devleti de bu üniversiteyle çalışıyor. Bir kere onu söyleyelim. Şimdi bakın, yapay zeka stratejisi isimli çalışmada Türkiye'nin ne diyor? Diyor ki Kanada ve Fransa'nın öncülüğünde OECD desteğine yapay zeka konusunda küresel işbirliği başlatılmıştır. Bu işbirliğine Türkiye'de dahil olmuştur diyor ve devam ediyor. Yani burada aslında Türkiye'nin yaptıklarını anlatıyor, yapacaklarını anlatıyor. 2025 yılına kadar bilgisayarlı görme, sesli asistan, doğal dil işleme, artırılmış gerçeklik ve yapay zekanın kullanıcı arayüzlerinin çoğunda uygulama alanı yer bulması öngörülüyor. Yani hayatta yer bulması öngörülüyor. 2019 yılında 3 milyardan fazla akıllı cihazda sesli asistanın kullanımda olduğunu, önümüzdeki 5 yılda bu sayının 9 milyara ulaşacağı anlaşılmıştır diye Türk Devleti'nin raporu var. Peki Türk Devleti ne diyor? Diyor ki aynı zamanda diyor gözetleme amaçlı gözetleme ve kamu güvenliği amaçlı kullanılan yapay zekanın geliştirilmesi için bütün olanaklar seferber edilmiştir ve gene aynı şekilde Stanford Üniversitesi İnsan Merkezli Yapay Zeka Enstitüsü tarafından desteklenen uygulamalarımız her geçen gün bir uygulamalarımıza her geçen gün bir yenisi daha eklenmektedir. Tabii ki her şeyden önemlisi, beni tabii şaşırtan, Uluslararası İşbirliği OECD ile ilgili bir şey var. Yayınlanan yapay zeka üzerine olan konsey tasfiyesi araştırma geliştirme çalışmalarımıza temel oluşturmuştur diyor. Yani anlayacağınız Türkiye Cumhuriyeti bu işin daha başından beri içinde, size söylenmedi, söylenmemeye de devam ediyor. Biraz önce sözünü ettiğim o hanımefendi, yani o Türk kökenli olan ama başka bir ülkede görev yapan Yasemin Vardar da bu deneysel çalışmaların amacının aslında yapay dünya ile, yani daha doğrusu sanalla gerçek dünyanın birbirine karışmasını amaçladıklarını açık açık söylüyor. Biz bunları söylediğimiz zaman genelde komploculukla suçlanırdık ama artık bu işi yapan kişi, bu işi yapan bir de Türk kökenli ama büyük bir ekip, 18 kişilik ekibin bir parçası ve şöyle diyor: sanalla gerçeği birbirinden ayırt edemeyecek hale geleceğiz. İşte geleceğin dünyası böyle olacak. Geleceğin dünyası böyle olacak arkadaşlar. Yani açık konuşmak gerekirse geri dönüşü olmayan bir yola girdik. Ülke olarak değil, dünya olarak girdik. Çünkü unutmayın, daha geçen gün OpenAI'ın işte o chat olayının, yani Şeyin Snapchat bir de var biliyorsunuz. Bu ikisinin genel müdürleri, bir kısmı emekli oldu, bir tanesi yeni göreve atandı. Hepsinin söylediği şu: yapay zeka artık durdurulamayacak bir güce erişti ve dolayısıyla şu an için yapay zeka konusunda insanlığın ancak önlem alması gerekiyor. Durdurulamaz çünkü hayatımıza her türlü girdi anlamında bir açıklamaları var. Bu da yetmedi. Biliyorsunuz yapay zeka geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde iki tane silahlı insansız araç SİHA'nın yapay zekası kendi operatörüne bir şekilde öldürdü diyorlar ama kendi operatörünü devre dışı bırakarak kendi başına hareket edip kendi istediği hedefleri yok etti. Bunu da belirteyim. Yapay zekanın geldiği boyutları anlamak açısından. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti bu işin neresinde diye bir kere daha soralım. Bu işin tam ortasında. Ne oluyor? Önce şuna bakalım. Küreselcilerin bir dönem almış oldukları kararları unutmayın. Tek dünya devleti yönetimi ama ondan evvel bir küresel hani yaşam geliri diye bir şey vardı, çıkartmışlardı. Türkiye'de bu Ağustos ayında devreye giriyor. Birçok ülkeden önce devreye giriyor. Yani bu bir şekilde vatandaşlık maaşı olarak giriyor. Peki başka ne giriyor devreye? Blockchain uygulaması giriyor. 2-3 ay içinde girdi. Şu anda bazı şeylerde iller, pilot bölgeler seçildi. Orada uygulanıyor ama asıl Türkiye'ye yayılması bu yıl sonunda itibaren başlayacak. Blockchain biliyorsunuz dijital para takip sistemi. Dolayısıyla siz de takip edileceksiniz. Bir kuruş vergi kaçmayacak. Simit alsa bile görüneceksiniz. Bunun karşılığında işte bir takım ne diyelim tapu, sicil gibi işlemlerden kurtulmuş olacaksınız. Blockchain üzerinden işte bütün mal varlığınızı blokladığınız zaman, daha doğrusu oraya kaydettiğiniz zaman bir daha herhangi resmi belge ihtiyacınız olmayacak. Yani dünya vatandaşı olacaksınız. Bu iki, bunların hepsi Türkiye'de. Peki başka ne var? TOKİ'nin 50 bin konutluk bir projesi başlıyor. Bu daha da geliştirilecekmiş. Bunun anlamı şu: devlet artık ev sahibi oluyor. Bunun da anlamı şu: devletin ev sahibi olması değil, artık satın alma, kirala. Yani artık ev, araba ya da giysi oraya kadar inecek. Hiçbirini satın alma, kiralama dönemi de başlıyor. Bunu da devlet başlatıyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti hiç ama hiçbir şeyin dışında değil. Alt kadrodaki siyasilerin hiçbir şeyden haberi yok. Hem muhalefet hem iktidardan bahsediyorum ama üsttekiler bütün gerçeği biliyor. Her ne kadar hepsi birbirine karşıymış gibi görünseler de sonuçta aynı yerlerle işbirlikleri devam ediyor. Dolayısıyla yeni dünya düzeni içinde yerini alan farklı bir Türkiye göreceğiz. Peki Türkiye madem böyle de neden bu şekil bir karmaşanın içinde Batı'yla ya da Amerika'yla? Bu da gayet basit. Dünyayı yönetecek 10 devletten söz ettim size. Dünyayı yönetecek bir konseyden söz ettim. Bir konsey var. Bu konsey 10 devletin temsilcisinden oluşacak. Ya bu konseyin içinde olursunuz ya da bir veri devleti olarak ortalarda kalırsınız. Veri devleti demek eskinin Afrika kolonileri demek. O duruma düşmemek adına yeni sistem içinde yer almaya çalışan bir Türkiye Cumhuriyeti görüyoruz. Yani bugün bütün bu bilek güreşinin, bütün bu savaşların, hibrit savaşların temelinde dünyaya hakim olacak ya da hükmedecek kaç devlet var? Bugün Çin, Amerika arasındaki bilek güreşi de bu. Aslında iki tarafta aynı küreselci sistemle çalışmasına rağmen, aynı gruplarla çalışmalarına rağmen önce ben demelerinden kaynaklı bir yarış var. Bu da bir süre sonra oturduğunda, yani 2030 olarak hedefliyorlar bunu. Dünya küresel sisteme geçmiş olacak. Dediğim gibi işte daha önceden hani kayıt sistemi, çiplenmeler falan filan, artık bunlar çok hafif kalacak. Bunların hepsi zaten göreceksiniz. Hepsi ama hepsi hayatımıza girecek. İşte öyle dünyaya doğru giderken ben de Türkiye gerçeklerini açıklamak istedim. Hepinize iyi günler diliyorum.